Ee, ilkokulu bitirdim. Okumayı çok istiyordum. Ondan sonra neden okutulmadım? Sebeplerini hala merak ediyorum. Aslında babam aydın bir kişiydi ama çok istediğim halde okula gidemedim. Ee, sonra yıllar geçti, evlendim, torunlarım oldu. Ee, sonra ortaokulu bitirmeye karar verdim yeğenimin teşvikiyle. Yapabilir miyim acaba diye de endişelerim vardı. Sonra ortaokulu iki yılda bitirdim. Bunu bitirince bana bir cesaret geldi. Tekrar yeğenimin teşvikiyle liseyi bitirdim. Olur mu olmaz mı diye çok istediğim üniversite sınavına girdim. Barajı geçince üniversite hayatım başladı. Çocuklarım da e, teşvik ettiler. E, örgün eğitim olsun istedim. Sevdiğim bölüm olsun dediler. Geleneksel el sanatları. Kültürümü çok seviyordum. Kültürümü çok merak ediyordum. Geçmişten geleceğe bir şeyler taşımak istiyordum. Hep onun için uğraştım aslında. Halk eğitimde ben yirmi yıl şeye gittim. El, el sanatları kursuna gittim. Ama bura benim için daha büyük bir şey oldu. Ve gördüm de geçmişten geleceğe taşıyan dilsiz elemanları, geçmişi bugüne anlatan dilsiz elemanları gördüm. Çok sevdim hocalarımın teşvikiyle. Hocalarımız da sağ olsunlar bu işler için çok uğraşıyorlar. Geçmişi geleceğe taşımaya, gençlerimize bu kültürümüzü tanıtmaya uğraşıyorlar. Eşim çok destek oldu buraya gelmeme. Hala da destek sağ olsun. Çocuklarım desteklediler. Torunlarım yani çok memnunlar. Hatta kızım, torun, kız torunum, e, babaanne ben de diyor büyüdüğüm zaman senin bölümünü seçeceğim diyor. <laughs> Onlar da seviyorlar böyle kültürlerimizi, kilimleri, halıları, tarihi eserleri. Bir gel ailemizden olsa gerek yani. Çocuklarımız da seviyorlar. Ben her gün okuldan gelirken evden çıkınca gökyüzüne bakıyorum. Allah'ım sana teşekkür ederim, çok şükür diyorum. Yani bunu bana nasip ettin diyorum. Bu benim için erişilmez yani büyük bir şey. Rabbim eriştirdi. Şimdi hocamız geliyordu, anlatıyordu. Tabii biz ilkokul mezunuyuz. Matematiğe bakıyoruz tahtaya. Ee, hiç sesimiz de çıkmıyor ama hoca anlıyor bizim anlamadığımızı. Şimdi ben bunu size nasıl anlatsam diyordum. Sonra sınav olduk hoca, e, hocam. E, teknik resim yüz, matematik otuz. Kaldım, büte kaldım.
Çocuklara şey yaptım, çalıştırın beni dedim. Onlar da istediler çalıştırmayı ama sonra baktılar ki anne hiç anlamıyor. Boş yere konuşuyorlar. Artık beni gördüklerinde odadan odaya geçip kaçıyorlardı. Ee, sonra eşim sağ olsun işte beni bir ay çalıştırdı. Sabah yedi, gece bir. Çayımı verdi, yemeğimi verdi. Ayşe otur çalış dedi. Eşimin sayesinde seksen altıyla geçtim. Hiç, hiç umutlarını kaybetmesinler. Kesin oluyor yani. Benim hiç umudum yoktu, umutlarım bitmişti, tükenmiştim. Ben yeniden hayata başladım ve hayatı çok seviyorum. Yaşamayı çok seviyorum, öğrenmeyi, yapmayı, üretmeyi çok seviyorum. Hiç pes etmesinler.